Muammer Bey babama aşık bir sanatçıydı. Babam öldükten sonra biz de baba mesleğini seçince evvela abim Selim Naşit'le beraber çalışmaya başladı Muammer Bey. Ben de o sırada şehir tiyatrosundaydım. Şehir tiyatrosunda yaz tatili olurdu. Bu arada e, demişler ki işte Naşit'in kızı da kabiliyetli, yanına alır mısın falan diye konuşulunca getirin demiş. Gittim, zaten abim yanında çalışıyordu. Gel bakalım dedi, sen de benimle çalış dedi. Şehir tiyatrosundan çıkar mısın dedi. Çünkü dedi orada dedi rol almak çok zor dedi. Senelerini vereceksin. Ama ben seni yetiştiririm dedi. Hakikaten de e, bugün eğer bir Adile Naşit oldumsa bunu Muammer Karaca'ya borçluyum. Efendim Muammer Bey nasıl anlatayım bilemiyorum. E, o kadar renkli bir insandı ki. E, çok sinirli derlerdi. Hakikaten sinirliydi. Muammer Bey merhametli. Hakikaten çok merhametli. Muammer Bey çok aksi. Evet, Muammer Bey çok aksi. Ama bütün bunların yanında Muammer Bey böyle anlatılmasa bir Muammer Karaca olamazdı. Her sanatçının sivri bir tarafı vardır. Bugün e, hep eskileri düşündükçe hatırlıyorum. Sinirlendiği olaylar şunlardı. Mesela tiyatroyla turneye çıkıyoruz. Herkes yakınını getirmek isterdi. Kimisi çocuğunu, kimisi annesini. Bu onun hiç hoşuna gitmezdi. Ama gene de mecbur kaldıklarını görünce istemeye istemeye o insanların yakınlarını yanına alır götürürdü. Çok iyi düşünceleri vardı efendim. Sonra zannediyorum ki Türk tiyatrosuna Muammer Karaca gibi bir mizah sanatçısı bir daha gelmemiştir. Ben Muammer Bey'den çok şey öğrendim. Benim hocamdı. Şöyle ki oyunun e, hangi yerinde nasıl durulacak, karşındaki sanatçıyı nasıl dinleyeceksin, o konuşurken esprinin içine girmeyeceksin. Bunları hep Muammer Bey'den öğrendim. E, ben